Minecraft, Minecraft, Minecraft merkez patlıyor herkes, heki açan kapıyor son ses. Şükür Allah'a bugün hack açmadık enfes. Boş kafa yapma lan ses kes. Minecraft mer Onur abi arkanızdayız, dur Onur abi dık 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 da dık dık dombıramı alarman. Yürek sazı çalarman.
Hamdi Bey. Merhaba.
<laughs> Hamdi Bey. Bu kim lan bu Hamdi Bey? Hamdi Bey ben de tanıyorum Allah çarpsın. Yemin ediyorum Hamdi Bey ben de bilmiyorum şu an. Hamdi Bey merhaba.
Merhaba.
Abi demeseydi anlamayacaktım oğlum.
Mal o mal. Onur abi ne yapıyor? Oğlum bu Onur abi ezik ya.
Seni çok seviyor.
Ver, ver kazmamı ver. <laughs> Yok yapma ya. <laughs> Kazmamı ver, kazmamı.
Kanki bir kabul edin, şey vereceğim.
Ana! İsom is. Oh. Oh.
<laughs>
Oh yes. Oğlum hiç çekemiyorum.
Ana, insan, insan.
<laughs> İbneye bak ya.
Ee,
Ee, Muhammed <laughs> Muhammed Bey merhaba. YouTube <laughs> YouTube Türkiye hakkındaki düşünceleriniz neler?
YouTube.
Evet.
Telefonu ağzıma sokuyorum valla. Şimdi sonra. <clears throat> Şimdi YouTube Türkiye hakkında düşündüklerim ee, siyasi, ee, oyun ve böyle karı kız paylaşılan e, video siteleri.
YouTube
E, mesela ben orada siyasette bayağı bir çok şey öğrendim. Onu söyleyeyim. Ee, tamam, başka ne soru?
Ee, YouTube'da hangi kategorileri izliyorsunuz?
<laughs>
YouTube.
Minecraft.
Evet, A Ozan. Ozan Berki.
Emrecan.
Ozan, Ozan, Ekrem beni öldürüyor Ekrem.
Emrecan ölüyorum.
Ekrem!
Emrecan.
Ekrem bir kalbim var Ekrem.
Emre.
Ekrem.
Ekrem.
Ekrem beni target atıyor.
Ekrem beni öldürüyor.
Hayır beni öldürüyor Ekrem.
Oğlum beni de, beni de öldürüyorlar. Beni de öldürüyorlar.
O zaman ha havaya doğru bir osursana, bir göreyim seni.
<laughs> Oğlum osurdu lan. Oğlum osurdu.
Ana.
Oğlum osurdu harbi ha.
Yo ma. Ya.
Oy.
Hadi hadi. Oo!
Atlasana oğlum hadi.
Jack it up.